Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. yirmi sekiz Kasım Salı günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Canlar, bugün için yedi tane maçımızı seçtik. Yine güzel bir video olacak. Onu en başından söyleyelim. Maçlarımız bunlar. Ufaktan bir siz de göz atın. Ee, açıkçası Şampiyonlar Ligi maçları artık grupların sonlarına yaklaştık. Ee, biraz daha ideal tercihler, biraz daha e, favorilerin kazanmasını beklediğim haftalara geldik. Ve bana göre paranın en kolay kazanılacağı haftalar bu haftalardır. Yüklü mislilerle girmenin artık tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiyelerimi veriyorum. Şimdi videoyu geçmeden önce hemen hızlıca aşağı inip videoyu beğeniyoruz. Kanala abone değilsek de kanala abone oluyoruz. ONWİN'in linkini aşağı bırakıyorum canlar. Zaten her videoda anlatıyorum. Yine ufaktan bahsedelim. Canlar, ONWİN benim de bahis aldığım, e, gerek arayüz olsun, gerek bonusları olsun, gerek yatırım çekim konusunda olsun, her konuda şahane, harika bir site. E, kesinlikle sizlere de öneririm. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız bakın canlı desteği yazmayın diyorum. Gelin Telegram'dan bana direkt ulaşın. Bu arada Telegram'dan da yine e, yine sizleri de aramızda Telegram, Telegram grubumuzda da sizlerin de bekleriz. E, canlıdan yine oradan şahaneler yaratıyoruz. Zaten ufaktan böyle hızlı hızlı geçiyorum. E, boş geçtiğimiz yok. Bugün onda dokuzluk bir canlıda başarımız vardı. Yine aynı şekilde bu serileri devam ettirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Sizler de aramıza katılabilirsiniz. Telegram'ın da linki aşağıda. Ee, siz de dediğim gibi o linke tıklayarak da aramıza katılabilirsiniz. Videoyu beğendiniz. Telegram grubumuza geldiniz. Tamam, artık maçlarımıza geçebiliriz. İlk maçımız E grubundan Lazio Celtic maçıyla başlayalım. Şimdi öncelikle şuradan bir puan durumunu sizlere açayım. Siz de bir görün. Şöyle puan durumunu açtığımızda Grup E. Hemen gelelim. Ee, canlar, Grup E'de Lazio yedi puanla ikinci sırada. E, ama hemen arkasında altı puanla Feyenoord pusuda bekliyor. Onu da söyleyelim. Celtic artık e, artık bu gruba avluya attı.
Bir puanla son sırada yer alıyor. Avrupa'ya gitme gibi amacı da yok. Orada zaten puan farkı açıldı. Öyle bir şansı bile yok. Maç burada ne olur? Yani bu kadar moral düşük bir Celtic'in amacı olan Lazio'ya karşı pek bir şey yapmasını beklemiyorum. Hiç öyle uzatmadan da maç sonu biri sizlere öneriyorum. Ayrıyetten bu maçta fazla da gol çıkmaz canlar. Onu da söyleyeyim. Buradan iddaa oranlarına geldiğimizde dört buçuk altında maç sonu biri sizlere önerelim hemen. Onun da oranı biraz da oranı yükseltmek için söylüyorum. bir altmış dokuz ideal bir oranı var. İki tercihi de değerlendirebilirsiniz. Geldik ikinci maçımıza. Grup bir, aynı grubun bir diğer karşılaşması. Feyenoord Atletico Madrid karşılaşmasına geldik. Yine açıyorum puan durumunu. Grup B'yi yine sizlere göstereyim. Atletico Madrid sekiz puanda. Çok zor bir maç. Onu söyleyeyim. Ama ben burada Atletico Madrid'in ee, fazla zorlamayacağını düşünüyorum. Bir ya da ikinci olarak çıkmasının pek bir önemi aslında yok. Yani tabii ki de var. Hani bir maç daha, bir tur daha ekstradan oynuyorsunuz. Ee, Feyenoord onlar da güçlü bir ekip. E, Atletico Madrid'e karşı sıkıntı çıkartabilirler. E, bundan dolayı ben burada e, ya maçın çok gollü geçmesini beklemiyorum. Kısır bir maç olur. Bakın söylüyorum. Ya bir biri görürüz gibime geliyor. Ama üç olur mu? Üçüncü golü görür müyüz? Oradan pek emin değilim. E, bu da beni biraz e, yani nereye yönelsem diye düşünüyorum. Ya iki gol kesin ama burada bir buçuk üstü de bir şey vermez. Hani burada oranı yükseltmek amacıyla iki tercihe yönelebiliyorum. Öncelikli tercihim iki üç gol bandında maçın biteceği yönünde bir seksen iki. İkinci alternatif tercihim ise dediğim gibi bir birlik bir skor beklediğim için bir kırk ikiden karşılıklı gol var. Ama dediğim gibi hani bir seksen ikiden almak çok çok daha mantıklı. Sizlere de bu şekilde öneririm. Geldik Paris Saint-Germain Newcastle karşılaşmasına. Burada Paris'e kimse güvenmiyor. Bakın ben net söyleyeyim. Paris e, Newcastle'ı ilk yerden yer bitirir. Bunu da zaten görürsünüz. E, Paris hiç affetmeden bu karşılaşmayı ilk yerden bitirir. Fiş çeker. E, puan durumu bu şekildeyken ben Paris'in hata yapmasını beklemiyorum ya da e, işini ikinci yarıya bırakmasını falan beklemiyorum. İlk yarıdan dediğim gibi fişi çeker. Maç sonu oranı bile bir kırk bir iken ben ilk yarı biri sizlere hemen öneriyorum. Onun da oranı ilk yarı bahisini hemen bulalım. Geçmiş olabilir miyiz?
Yukarıda mıdır? Bir bakalım. Evet. İlk yarı sonucu bir. bir seksen dört. Hiç affetmeyin. Değerlendirin canlar. Ee, yani birden bir de alınabilir bu karşılaşmada. iki sıfır bir. İki tercih de alabilirsiniz. Ben burada Paris'in hata yapmadan maçı kazanmasını bekliyorum. Ee, yani ilk yarı sıfır sıfır ya da böyle bir Newcastle galibiyetiyle falan sonuçlanırsa e, Paris sıkıntıya düşebilir. Ben öyle bir hata yapacaklarını düşünmüyorum. İlk yarıdan maçı koparacaklardır. En azından bir sıfırı e, yapıp devreye o şekilde gireceklerini düşünüyorum. Geldik üçüncü karşılaşmam, dördüncü karşılaşmamıza. Young Boys Kızıl Yıldız. Hemen gösterelim. Orada zaten yine e, Grup G. Burada şunu söyleyeyim. Üçüncülük karşılaşması açıkçası bu. Grupta kimin üçüncü olacağı belli olacak. Ben burada Young Boys'un kendi evindeki avantajını kullanarak da maçı kazanmasını bekliyorum. Maçı kazanabilir mi? Ya kazanabilir. Ama Young Boys'un burada iki golü de idealdir. Onu da söyleyeyim. İsterseniz maç sonu biri, isterseniz ev sahibi bir buçuk üstü burada değerlendirebilirsiniz. Ayrıyetten e, ben burada Kızıl Yıldız'ın da bir golden fazla atmasını beklemiyorum. iki üç gol yine burada ideal bir tercih olarak duruyor. Ben maçın iki bir ya da iki sıfırlık bir Young Boys galibiyeti bekliyorum. Young Boys'ta üç dördü atması zor duruyor. Kızıl Yıldız da yani güçlü bir takım. E, City karşısında da izledik. kırk beş dakika çok iyi dayandılar. Tabii sonrasında e, City yine yetenekli ayaklarıyla e, farkı açmasını bildi. Dediğim gibi Young Boys burada maçı kazanabilir. Ama fazla gol de çıkmayacaktır. Maç altta da kalabilir. Sakın üstte falan gitmeyin burada. Bu maçı da bu şekilde geçtik. Geldik Barcelona Porto karşılaşmasına. Canlar tipik bir üst karşılaşması. Ee, burada Porto da bence Barcelona'ya karşı gol bulacaktır. Tabii ki de kazanan taraf büyük ihtimalle ev sahibi Katalanlar olacaktır. Ama dediğim gibi e, burada gollere yönelmek çok daha mantıklı olacaktır bizler için. bir otuz dörtten maç sonu bir alacağıma e, bir elli birden iki buçuk üstü alırım. Burada çok daha mantıklı. bir elli birden direkt ben iki buçuk üstü sizlere burada öneriyorum. Oranı yükseltmek isteyenler için, bana yetmiyor diyenler için maç sonu bir ve bir buçuk üstüne e, verebilirim. Onun da oranı bir ve bir buçuk üstünün oranı bir doksan dört değerlendirebilirsiniz. Geldik Championship'e. Şampiyonlar Ligi'nde tahminlerim bu şekildeydi. Fazla da uzatmak istemiyorum. Şimdi burada fazla anlatmayacağım ama e, şunu söyleyeyim canlar. Bu maç hareketli geçer. West, e, West Bromwich son maçını da kazanmasını bildim. E, burada da yine Cardiff'e karşı e, iyi bir futbolla Yine deplasmanda da olsa iyi bir futbolla e, gol veya goller bulacaktır. Cardiff'te kendi evinde boş geçeceğini düşünmüyorum. Karşılıklı gol var öncelikle. Sonrasında iki buçuk üstü iki tercihi de sizlere öneriyorum. Ama dediğim gibi öncelikli tercihim karşılıklı gol var. Ve son maçımız Watford Norwich karşılaşması. Canlar, burada ben iki takımın da orta sıralarda yer almasını e, gerektiğini düşünmüyorum. Özellikle Watford'ın. Aslında Watford, e, Watford e, yani iyi bir takım kadro olarak da ama bir türlü o ritmi yakalayamadılar. Burada zaten maç sonu birin oranını da bir seksen altı açmışlar. Burada tabii ki de kazanmaya yakın taraf ev sahibi ekibi. Ee, ama burada da ben gollere yönelmemizin daha doğru olduğunu düşünüyorum. bir elli altıdan iki buçuk üstün burada ideal bir tercih olduğunu düşünüyorum. İsteyenler maç sonu biri de değerlendirebilirler. Ama dediğim gibi öncelikli tercihim burada iki buçuk gol üstü. Norwich'in de bir gol bulmasını bekliyorum bu karşılaşmada. iki bir ya da üç birli bir Watford galibiyeti bekliyorum. Bu maçımı da bu şekilde geçelim. Toplamda yedi tane karşılaşmayı sizlere dilim döndüğünce anlattım. Canlar, dediğim gibi bu, bu haftalara ideal tercihlere gidin. Sürprize müprize girmeyin. İdeal tercihlerden alın geçin. Yine Telegram grubunda canlı tahminlerle yine elimden geldiğince sizlere e, kazandırmaya, yardımcı olmaya devam ediyorum. Yine siz de aramıza katılabilirsiniz. Telegram'ın linki aşağıda. Günün kuponlarını da Telegram'da veriyorum. Günün kuponlarına ulaşmak için de yine bizi oradan takip edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.